Hocalara geldiniz, hoş geldiniz. Kimyada kimya ve elektrik konusuna devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi göreceğimiz konu redoks tepkimelerinde denkleştirme ve istemlilik. Redoks tepkimelerinde denkleştirmeyi bir örnek üzerinden anlatalım arkadaşlar. Mesela karbon sülfürik asitle reaksiyona giriyor. Karbondioksit, kükürt dioksit ve su açığa çıkıyor. Bu redoks tepkimesini denkleştiriniz diyor. Adım adım bir bakalım arkadaşlar. Birinci adımda tepkimedeki bütün maddelerin yükseltgenme basamakları yazılır. Hemen başlıyoruz. Karbon elementer halde olduğu için 0, oksijen %99 ihtimalle demiştik ya eksi 2, hidrojen artı 1, kükürtü artı 6 kalıyor. Devam ediyoruz. Karbondioksitte oksijen eksi 2, karbon artı 4 kalıyor. Kükürt dioksitte oksijen eksi 2, kükürte artı 4 kalıyor. Karbona artı 4, kükürte artı 4. Hidrojen artı 1, oksijen ise eksi 2. Şimdi burada yükseltgen basamakları teker teker yazıldıktan sonra ikinci adım yükseltgen basamağı değişenler belirlenir. Yükseltgen basamaklarını yazdıktan sonra birinci adım, daha doğrusu girenlerde ve ürünlerde kimlerin basamakları değişiyorsa onlar belirlenir. Alınan verilen elektron sayısı yazılır arkadaşlar. Şimdi hemen bakıyoruz. Karbon sıfırmış. Ürünlerde karbon artı 4 olmuş. Demek ki karbon sıfırdan artı 4'e geçmek için 4 tane elektronu vermiş. Yani yükseltgenmiş arkadaşlar. Diğer tarafta değişik olan kükürt vardı. Kükürt artı 6'dan kükürt artı 4'e geliyordu. Demek ki 2 elektron alıyordu kükürt başına. Yazdık. Elektron aldığına göre indirgenmiş. Sonrasında bunlar belirlendikten sonra alınan verilen elektron sayısının eşit olması gerekiyor arkadaşlar girenlerde ve ürünlerde. Bu nedenle uygun katsayıyla çarpılarak alınan verilen elektron sayısı eşitlenir. Bu katsayılar o elementlerin içinde bulundukları bileşiklerin başlarına getirilir. Ne oldu? Hemen şurada yapalım. 2 tane elektron almıştı kükürt, 4 tane elektron vermişti karbon. Bunların alınan verilen elektron sayısının birbirine eşit olabilmesi için yukarı 2 ile çarparız. Çarpı 2. Kükürtlerin bulunduğu kısımları 2 ile çarpacaksak onların başına 2 gelmesi gerekiyordu. Sülfürik asitle kükürt dioksitin başına 2 geldi. O zaman yazıldığı üzere 2 geldi. Sonra katsayılar getirildikten sonra dördüncü adımda girenler ve ürünlerdeki element sayıları uygun katsayılar kullanarak eşitlenir. Kütlenin korunumu kanununa göre hangi elementten kaç tane giriyorsa ürünlerde de o kadar o elementten o kadar çıkması gerekiyor arkadaşlar. Bu işlemde hidrojen ve oksijen en sona bırakılacaktır. O zaman Karbondan bir tane vardı girenlerde, ürünlerde de bir tane vardı. Sıkıntı yok. Kükürtte 2 tane girdi, 2 tane çıktı. Sıkıntı yok. En son hidrojeni ve oksijeni bırakmıştık. Hidrojende 2 kere 2 4 tane girmişti. Başına 2 getirildi suyun. 2 kere 2 4 hidrojen çıkmış oldu. En son oksijen 2 kere 4 8 oksijen girdi. 2 burada. 2 kere 2 4 de burada 6. 2 de burada 8 oksijen çıktı. Bütün elementlerin de katsayılar getirilerek sayıları eşitlendikten sonra denklem tamamıyla denkleştirilmiş oldu arkadaşlar. Peki bu örnekten hareketle iki tane soru çözelim. Daha da bilgimiz pekişsin. Verilen tepkimeyi diyor denkleştiriniz diyor. Redoks tepkimesini denkleştiriniz. Hemen yapmamız gereken ilk şey yükseltgen basamaklarını yazmaktı arkadaşlar. Bakıyoruz. Oksijen eksi 2 de 3 kere eksi 2 eksi 6. Hidrojen artı 1 artı 5 kaldı. Burada azot artı 5 imiş. H2S'te kükürt eksi 2, hidrojen artı 1, 2 kere şu eksi 2 kere artı 1 artı 2 0. Oksijen eksi 2 0 olması için azotun artı 2 olması gerekiyor. Kükürt burada elementer halde 0. Oksijen eksi 2, hidrojen artı 1 0'a ulaşıyor bileşik olarak. Belirlendikten sonra kimlerin değerliği değişmiş, yükseltgen basamağı değişmiş onu belirliyorduk arkadaşlar. Hidrojen aynı kalmış, kükürt artı 5'miş artı 2'ye. Hemen şöyle. Kükürt artı 5'ten artı 2'ye gidebilmesi için 3 tane elektron alması gerekiyor arkadaşlar. 3 elektron almış, yani indirgenmiş. Sonra kükürte bakıyoruz. Eksi 2'den 0'a 2 elektron verip yükseltgenmiş arkadaşlar. 2 elektron vermiş. 2 elektron vermiş, yani yükseltgenmiş. Bunları belirledikten sonra alınan verilen elektron sayısının eşit olması gerekiyordu arkadaşlar. Alınan verilen elektron sayısını eşitleyebilmemiz için bir tarafı 2 ile diğer tarafı ise 3 ile çarpmamız gerekiyordu. Bunları çarptıktan sonra alınan verilen elektron sayısı 6 oluyor. Kat sayılarına getirmemiz gerekiyor. O zaman ne yapacağız? Azot bulunanların başına 2, 2, 2 getirdik. Kükürt bulunanların başına da 3 getirmemiz gerekiyor. 3, 3. Ve son halinde bir bakalım. Temize çekelim. 2 H NO3 artı, tamamdır. 2 azot monoksit, 3 elementer halde kükürt ve H2O. Sonraki adımda elementlerin teker teker denkliğine bakıyorduk arkadaşlar. En son hidrojeni ve oksijeni bırakacak şekilde. 2 azot girdi, 2 azot çıktı. 3 kükürt girdi, 3 kükürt çıktı. Sıkıntı yok. Sıra geldi hidrojene. 2 hidrojen burada, 3 kere 2 6 hidrojen burada. Toplam 8 hidrojen girmiş. 2 hidrojen çıkmış. O zaman başa 4 gelecek. 4 kere 2 8 hidrojen çıktı ve son oksijen. 2 kere 3 6 oksijen girmiş. 2 burada, 4 de burada, 6 oksijen çıkmış. O zaman sıkıntı yok. Bütün elementler de denk hale getirildiyse bizim denklemimiz artık denkleştirilmiş anlamına gelir.
Bir örneğimiz daha var. Bu örneği de yapalım. Ondan sonrasında bir iyice pekişmiş olacak bilgimiz. Diyor ki ilk başta bütün elementlerin, maddelerin yükseltgen basamaklarını yazınız. Klor eksi 1, gümüş artı 1. Sonrasında sodyum karbonatta oksijen eksi 2, sodyum artı 1, 3 kere eksi 2 eksi 6, artı 2 burada artı 4 olacak. Burada eksi 1'e artı 1 olacak. Gümüş elementel hale düşmüş. Oksijen eksi 2, karbon artı 4 kaldı. Oksijen elementel hale düşmüş. Şimdi buradan değişen değerli olan elementleri belirliyorduk arkadaşlar. Bakalım gümüş artı 1'den gümüş 0'a bir elektron almış ve indirgenmiş. O zaman hemen gümüş artı 1'den 0'a bir elektron almış. Yani indirgenmiş. Bunu yazdıktan sonra sıra geldi başkasını aramaya. Klorda değişen yok. Sodyum artı 1 artı 1 değişen yok. Karbon 4 artı 4 artı 4. Oksijen eksi 2. Burada eksi 2 ama burada 0. Demek ki 2 tane elektron vermiş arkadaşlar. Hemen şöyle yapıyoruz. Yaptık. Yaptıktan sonra bir oksijen eksi 2'den 0'a gitmiş. Yani 2 tane elektron vermiş değil mi? Bir oksijen başına 2 elektron verilmiş. Ama burada kaç oksijen var? 3 oksijen var. O zaman buraya da başına 3 bölü 2 yazarsak 3 oksijen eksi 2'den şu ikiler birbirini götürüyor ya, 3 oksijen 0'a düşmüş. Doğru mu? Bir elektron özür dilerim. Bir tane oksijen, bir oksijen başına 2 elektron verildiyse 3 oksijen başına 6 elektron verilmiştir. Doğru mu? 6 oksijen, 3 oksijen. 3 oksijen 6 elektron vermiş. Yani buradaki elektron sayısı oksijen sayısına göre elektron sayısını belirledik arkadaşlar. Bir oksijen 2 elektron verdiğine göre 3 tane oksijen 6 elektron vermiştir. Süper. Ne yapmış? Yükseltgenmiş. Sonra alınan verilen elektron sayısını eşitlemek durumundaydık arkadaşlar. Burada bir elektron alınmış, burada ise 6 elektron verilmiş. O zaman benim bunu eşitleyebilmem için burayı 6 ile çarpmam lazım. Doğru mudur? Alınan verilen elektron sayısını eşitlemem lazım. Bir diğer durum. Burada şu oksijenle hiç işlem yapmadım. Neden? Bu oksijen eksi 2'den eksi 2'ye yükseltgen basamağı değişmemiş ki. Bununki değişmiş. O yüzden buna göre işlem yaptım. Devam edelim kaldığımız yerden. Alınan verilen elektron sayısını eşitledikten sonra bu katsayıyı değerliği değişen elementin bulunduğu kısma katsayı olarak yapıştırıyorduk. 6 buradaysa 6'yı buraya ve 6'yı buraya getiriyorduk. Diğer tarafı bir şeye çarpmama gerek yok. Ona eşitledik zaten. Şimdi bir temize alalım arkadaşlar. 6 gümüş klorür, sodyum karbonat, Sodyum klorür, 6 gümüş, karbondioksit, bu da dahil yaptık çünkü burada değişikliği. 3 bölü 2 O2. Temize aldıktan sonra artık ne yapmamız gerekiyor? Diğer elementleri de denkleştirmemiz gerekiyor. 6 tane gümüş girmiş, 6 tane gümüş çıkmış. Sıkıntı yok. 6 tane klor girmiş, 1 tane klor çıkmış. Ne yapmam gerekiyor o zaman? Buraya 6 yazmam gerekiyor. Oraya 6 yazdıktan sonra sıra geldi sodyuma. 2 sodyum girmiş, 6 sodyum çıkmış. Olmaz. Ne olacak? Buraya başa 3 gelecek. 3 kere 2 6 sodyum girmiş, 6 sodyum çıkmış. Sıkıntı yok. 3 tane karbon girmiş, 3 tane karbon çıkmış. Tamamdır. Ne kaldı? Hidrojenler ve oksijenler kaldı. Hidrojen hiç yok zaten. O zaman sırada oksijen var. 3 kere 3 9 tane oksijen var girmiş. 9 oksijen girmiş. Bakalım. 3 kere 2 6. 2'ler gitti. 3 de burada 9 oksijen çıkmış. Her bir elementin giriş çıkış sayısı aynı olduğuna göre benim tek denklemim artık denkleştirilmiş oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere adım adım gittiğimiz zaman hiçbir sıkıntı olmadan denklemimizi denkleştirebiliyoruz. Sıra geldi diğer başlığımıza, istemlilik. Elektrik enerjisi ve istemlilik arkadaşlar. Bulunduğu şartlarda dış etkiye ihtiyaç duymadan kendiliğinden gerçekleşen tepkimelere istemli tepkime denir arkadaşlar. Kendiliğinden gerçekleşmeyi istemeyen, kendiliğinden gerçekleşmeyen tepkimelere ise istemsiz tepkime denir. Aynı durumu redoks reaksiyonlarına da uygulayabiliriz arkadaşlar. İstemli tepkimeler sadece başlarken enerjiye ihtiyaç duyurlar. Hani şöyle domino taşına bir dokunursunuz ondan sonra devam eder ya. Burada da durum aynı. Başlarken enerjiye ihtiyaç duyar. Ancak istemsiz tepkimeler tepkime süresince enerjiye ihtiyaç duyarlar. Şöyle düşünün, yokuş yukarı bir aracı itmeye çalışıyorsunuz. Kendi kendine yokuş yukarı gitmiyor. Yani siz motoru çalıştırmıyorsunuz, öyle düşünün. Sadece itiyorsunuz. Yokuş yukarı kendi kendine gitmek istemez. Ama siz arkadan ittiğiniz sürece harekete devam eder. İtmeyi bıraktığınız zaman tepkime de durur ya da gitme harekette durur. Bu da ona benziyor arkadaşlar. Ama istemli tepkimelerde tek bir başlangıç enerjisi yeterlidir tepkimenin devam etmesi için. İstemli gerçekleşen tepkimelere istemli redoks tepkimeleri, istemsiz gerçekleşenlere ise istemsiz redoks tepkimeleri diyoruz. İstemli gerçekleşen redokslar, istemsiz gerçekleşen redokslar. Örnek ne verebiliriz? Hidrojen ve oksijenden suyun eldesi. Bu istemli bir tepkimedir arkadaşlar. İstemli bir redokstur. Yalnız suyun hidrojen ve oksijene ayrışması ise istemsiz bir redoks tepkimesine örnektir. Gördüğünüz üzere enerji alarak devam ediyor. İstemli redoks tepkimesinde enerji açığa çıkıyor arkadaşlar.
İstemli redoks tepkimelerine klasik bir örnek var verebileceğimiz. Daniel pili arkadaşlar. Çinko bakır pili de denebiliyor. Ben burada boş verdim size görseli ki ben doldurabileyim diye. Daniel pili, daha doğrusu istemli redoks tepkimelerinden gerçekleşen piller dışarıya enerji verirler arkadaşlar. Yani tam da bildiğimiz pil reaksiyonu. Biz pilleri neden kullanırız? Bize enerji versinler diye kullanırız. Burada meydana gelen pilde de, Daniel pilinde de çinko ve bakırdan yararlanılır arkadaşlar. Bir çinko çubuk, bir bakır çubuk. Çinko çubuğun batırıldığı çinko sülfat çözeltisi diyelim. Çözeltisi. Bakır çubuğun batırıldığı bakır 2 sülfat çözeltisi vardır. O zaman burada çinko artı 2 iyonları ve sülfat eksi 2 iyonları. Burada da aynı şekilde bakır artı 2 iyonları ve sülfat eksi 2 iyonları mevcuttur arkadaşlar. Şimdi burada gerçekleşen redoks tepkimelerinde çinko çubuktaki çinko elementer haldeki çinkodan çinko artı 2'ye doğru bir gidiş söz konusu. Yani ne meydana geliyor? Çinkodan çinko artı 2 artı 2 elektrona doğru gidiş var. Katı çinko, sulu çözelti. Burada o zaman ne olmuş meydana, ne meydana gelmiş oluyor? Yükseltgenme meydana gelmiş oluyor. Yükseltgenme. Burada ise bakır artı 2 iyonlarından 2 elektron alınarak yine sulu çözelti, bakıra doğru bir gidiş var. Şöyle gösterelim. Çinkodan çinko artı 2'ye doğru gidilirken sonrasında çok ayrıntılı bilgisini vereceğiz ama şöyle kısaca bir çıtlatayım. Çinko çubuktaki çinkolar çinko artı 2'ye doğru gittiği için buradaki çinko çubukta kütle azalması meydana gelir. Burada ise bakır artı 2 iyonları elektron olarak bakıra dönüştüğünden dolayı bakır çubukta kütle artışı gözlenir. Kütle azalması, kütle artışı. Burada elektron alışı bakıra doğru gidiş varsa indirgenme meydana geliyor diyebiliriz. Sonra ne diyelim? Buradaki tepkimeler sonucunda da, redoks reaksiyonları sonucunda da enerji açığa çıkar. Buraya bir ampul de konulursa yanar yani. En bilindik istemli redoks tepkimelerinde dediğimiz gibi Daniel pili örnek verilebilir. Hatta 1 molar 1 molar diye de yazalım şimdilik. Daniel pilinde gerçekleşen istemli redoks reaksiyonu sonucu elektrik enerjisi elde edilir demiştik. Çinkodan çinko artı 2'ye gidiş, bakır artı 2'den bakıra gidiş bu redoks tepkimesinin, bu pilin redoks denklemidir. İstemsiz redoks iyon reaksiyonları gerçekleşirken ise dışarıdan enerjiye ihtiyaç duyulur dedik. Dışarıdan enerji alınır dedik. Örneğin suyun elementlerine ayrıştığı bu tepkime istemsiz bir redoks tepkimesinin örneğidir arkadaşlar.
Tepkime enerji eşlik eder. Bu tepkime türüne elektroliz denir. Elektrolizin gerçekleştiği hücrelere de elektrolitik hücre denir. Konuların devamında göreceksiniz. Biz elektrokimyasal pilleri, pil diyeceğiz bunlara, ikiye ayırıyoruz. Galvanik hücreler, galvanik piller, elektrolitik hücreler veya elektrolitik piller. Galvanik piller Daniel pilleri gibi enerji üretirler, bizlere enerji verirler. Elektrolitik piller ise çalışmak için dışarıdan enerjiye ihtiyaç duyarlar. En belirgin örnekleri de elektrolizdir arkadaşlar. Burada da görüldüğü üzere voltmetrelerde, galvanik hücrelerde enerji açığa çıkar. Enerji elde ederiz. Elektrolitik pillerde ise reaksiyonun meydana gelebilmesi için bir pilin olması lazım ortamda. Yani dışarıdan enerji alınması lazım. Bunlara da elektrolitik hücre veya elektrolitik pil deriz. Dışarıdan enerji alınır arkadaşlar. Bunların örneklerini çok daha ayrıntılı göreceğiz. Üzerlerine elementleri yazacağız, çözeltileri yazacağız. Hatta tuz köprülerinden vesaireden de ayrıntılı bir şekilde bahsedeceğiz arkadaşlar. Şimdilik sadece ayrımı vermek istedik. İstemli redoksların gerçekleştiği türler ve istemsiz redoksların gerçekleştiği türler şeklinde.